Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dart oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün beraber dart oynayacağız. Tabii Osman Emir bizimle oynarsa. Osman Emir kabul etmiyor. Hep kendi başına oynamak istiyor. Ve sinirleniyor. Olamadı Osman Emir. Evet, biz şimdi sarıları sarılara, turuncuyu turuncuya, maviyi mavi atacağız. Değil mi Osman Emir?
Evet.
Evet. Şimdi hadi ilk önce Osman Emir bir tane atsın. Hadi Osman Emir at bakalım bir tane. Bakalım gelecek mi? Hadi bir tane at bakalım. Hadi bir. Olmadı. Hadi. Evet. Olmadı. Ay, tutamaz bir şey değil. Hadi şimdi Veranur'da sıra. Osman Emir bekle. Osman Emir bekle. Hadi şimdi Veranur. Yanlış turuncuya gitti, olmadı. Hayır hayır, önce bitir hepsini, en son toplarız. Olmadı. Ama Osman Emir bir türlü bırakmıyor biz oynayalım, değil mi? Evet, evet, evet. Veranur evet oldu. Hadi şimdi Osman Emir'de sıra. Hadi şimdi alıyoruz, topluyoruz Osman Emir. Veranur, Osman Emir. Hadi bakalım topla. Hadi hepsini topla. Osman Emir hepsini atsın. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi bu sefer hepsini Osman Emir atacak. Hadi Osman Emir kalk at. Hadi Osman Emir at hepsini. Hadi Osman Emir. Hadi Osman Emir. Bekliyoruz seni. Hadi sarıyı sarıya atacak. Hadi bakalım. Hadi 1, 2, 3. At bakalım. Ay olmadı. Olmadı. Oldu. Aferin. Yeah, oldu. Turuncu turuncu attı. Oldu evet.
Diyor döndü.
Evet. Evet, sarıyı da attı. Hadi bakalım son bir tane daha at bakalım. Hadi Osman Emir şu sarıyı da at. Evet, neyse Osman Emir'inki bitiyor. Sırada Veranur var. Veranur şimdi düzelsin bütün rakları. Ve hepsini Veranur atacak arkadaşlar. Değil mi Veranur? Hepsini al oraya. Sen biraz uzaktan at ama. Sen biraz Osman'a göre büyüksün. Sen şuradan at. Tamam. Şuraya gel, seni de görelim. Evet. Şimdi arkadaşlar Veranur atacak. Hadi Veranur bakalım. Seni izliyoruz. Bakalım Veranur atabilecek mi? Hadi bakalım. Evet. Doğru. Evet. Osman Emir kenara çekil. Evet. Doğru. Evet. Turuncu. Ben turuncunun üzerine gelmiş. Pardon, görmemişim. Yanlış olmuş. Hadi.
Kırmızı.
Tamam işte mavi turuncunun üzerine gelmiş. Evet. Hadi Veranur at sarıyı. Yanlış oldu. Olmadı. Hadi Veranur. Evet. Hadi bekliyoruz Veranur'u. O da olmadı. Hadi şu iki turuncuyu at. Onları da at. Osman Emir senden sanki daha iyi attı o Veranur.
Ne?
Sadece turuncuları al. Osman Emir senden daha iyi attı sanki.
Bunlar
Hadi turuncu kızım onlar.
Hayır, kırmızı bak.
Anneciğim kırmızı değiller, turuncular.
E nasıl bana kırmızı?
Bak kırmızı şeye götür bakalım. Arabanın yanına götür bakayım aynı renkler mi? O kadar çok.
Ay bana kırmızı ya.
Hadi gel, hadi at bakalım. Hadi Veran. Evet arkadaşlar, Veranur'un son iki tanesi kaldı. Onu atacak. Hadi Veranur bakalım. Yanlış attın.
Şunu yerden atalım.
Hadi yerden at bakalım. Hadi evet. <laughs> Tuttu. Şimdi kaldır bakalım. Karışma, karışma, hayır. Şimdi dartı kaldır bakalım. Çevir bana, kalk ayağa. Bakalım arkadaşlar, bunlar Veran'ın attıkları. Sanki Osman Emir'in attıkları daha iyi oldu. <laughs> Değil mi Osman Emir? Senin attıkları sanki daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geliyoruz. Veranur'un videolarını beğendiyseniz kanalına abone olmayı unutmayın, değil mi Osman Emir'le? Evet.
85 abone istiyorum.
Evet, evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet Osman Emir'i bye. Osman Emir'i sevdiyseniz Osman Emir'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.